Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sadece altı yufka ile iki tepsi unlu sirkeli börek tarifi hazırladım. Diğer börek tariflerinden farklı olarak içerisinde un ve sirke kullandım. Lezzeti oldukça güzel ve şahane bir börek oldu. Sizler de kolay ve pratik börek tarifini deneyin, çok memnun kalacaksınız. İlk olarak böreğin arasında kullanacağımız harcını hazırlayalım. beş altı adet patatesi doğrayıp yıkayalım ve patatesler yumuşayıncaya kadar haşlayalım. Haşlanan patatesleri iki yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiber ilave ederek patates ezeceği ile ezelim ve püre haline getirelim. Şimdi unlu sirkeli sosunu hazırlayalım. iki su bardağı un, iki su bardağı sıvı yağ, üç yumurtanın akını içine ilave ediyoruz. Sarılarını yüzüne sürmek için ayırıyoruz. altı yemek kaşığı elma sirkesi ve bir paket kabartma tozunu ilave ederek bir çırpıcı yardımıyla tüm malzemeleri karıştıralım. Börek için altı adet yufka kullanıyoruz. Yufkamızı tezgaha açalım. İlk kat yufkamızın üzerine sosumuzdan gezdirelim ve bir spatula yardımıyla sürelim. Diğer yufkayı da üzerine kapatalım. Aynı şekilde sosumuzdan her yerine gezdirelim. Spatula yardımıyla kolaylıkla sürelim.
Yufkayı on iki eşit parçaya bölelim. Kalın tarafına patatesli harcımızdan koyalım, rulo şeklinde saralım. Tüm böreklerimizi bu şekilde hazırlayalım. Rulo şeklinde sardığımız böreklerimizin üzerine yumurta sarısı sürelim.
Böreklerimizi susamla süsleyelim. yüz seksen derecede alt üst ayarda böreklerimiz kızarıncaya kadar pişirelim. Unlu ve sirkeli çıtır çıtır enfes patatesli böreğimiz hazır. Peynirli böreğin tarifini de buraya bırakıyorum. Sizler de deneyerek benimle yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.